Merhaba, ben Batu ve bugün Just Cause 2'yi oynuyoruz. Başından başlamayacağım çünkü başı biraz sıkıcı. Direkt yükleden biraz para hilesi yapmış olabilirim. Yani sadece parayla araba geliştirme hilesini yaptım. Kaos hilesi falan yapmadım. Hadi başlayalım. Yani devam edelim. Hiç kasmıyor, çok güzel. Şimdi hangi görevi yapsam? Yani görev falan var mıdır? Buradan bakmayacaktım, doğru. Bakayım. Oh he. Tamam lan, korktum bir an, bu kaybolmuş falan. Aldım. O 60 FPS lan. Oh my god, uçuyor. Şimdi bakayım nereler var. Ah tamam. Bir yer var mı? Aha var. Şuraya gidelim. Tamam. Oh. Sakin. Oh. Aç. Jet kullanmak o kolay değil yani. Ama gerçekçilik bakımından, yani gerçekçilik şeyinden bayağı güzel. Böyle zor falan kalkıyor. Bir tane jet var. Oo. O kadar zor kalkıyor ki. Havalanında bile zor kalkıyor oğlum. Çok zor kaldırıyorum onu. Multiplayer'da var sanırım. Bu normalde de olabilir. Yakınlaşım atlarım. O görevli yere. Ve şöyle. Ama çok daha risk. Çok riskli. Heh, iyi indim. Orada adam. He tamam. Ve görev başlatalım. Şöyle yerlere geçeyim. Evet, görevimiz neymiş? Silah var. Silah bıraktım, aldım. Neyse. O tamam. Yürüyerek de giderim. Yakın zaten.
Oyunu ben indirimde aldım. Normalde oyun 22 lira. İlk başta oyun 4,5 lira olmuştu. Sonra 11 liraya çıktı. Sonra 22 lira oldu sanırım tekrar. Şu an fiyatını bilmiyorum. Geber. Seni dün aldım sanırım. Dün cumaysa dün aldım. Laptop. Senin 3, 1, 2, 4 tamamlandı. Evet. Oğlum çok iyi lan. Lan. Ben laptopun yanına gitmedim mi? Az önce ben bir yere gidip geldim o yüzden.
One down, two to
Bir gitti kaldı iki tane. İki tane. O biraz uzakta, yarım kilometre ama pek değil. Hızla gideriz oraya. Lan lan. Lanet olsun. Koş. Yani uç. Ne yaparsan yap. Aa. Ata ata. Au. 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 Kimsin lan sen? Salak. Kimsiniz lan siz? Bu kadar değil. Şöyle şunu da alayım. Kimsiniz lan? Aa. Ayıp ayıp. Sen kafana bir headshot atarım ama atamadım. 2 1 4 2 tamam. Hayır, sizle uğraşamam ben. Oo, yine mi arkadaş? Oh my god, herkes geldi. Tamam tamam tamam, sakin. Ay ay, sıçayım ağzınıza. İlla küfür ettireceğiniz değil mi? Sen kimsin lan? Nesin lan sen? Oo, neredeyse 1 kilometre. Oo, oraya gidene kadar. Jet alayım diyeceğim de jet'e verene kadar giderim zaten. Jet kalkana kadar. Yakın ya. Koş. Başar bir oyunun başı biraz sıkıcı. Böyle oyun başının atmosferi kötü yani. Oyun çok güzel. Acayip güzel de. Oyunun başının atmosferi kötü. Gece yani sabah olunca çok güzel oluyor oyun.
Aynı gerçekteki gibi. Para var da ben niye alıyorum? Çünkü hani tamamlandı falan var ya. Onları tamamlayınca kaos kazanıyoruz. Kaos hilesini de yapmadım. Yani. Az beni rahat bırakın. Hadi. Şunu da alayım. Diyeceğim de adam gibi silah yoktur kesin, bakayım. Zaten benim silahım mermisini aldım. Okey. Al oğlum. Çıkar kafanı. Ay. Bir kere de gelmeyin. Şu an benim ne yapmam gerekiyor şu laptopa? Tıklayayım. He tamam anladım. Bekleyeceğim yani. Ay. Siktir git. Of. Ay. Çok sinir bunlar ya. Ve bir tane daha görev. Ay bir tane görev. Bir tane değil. İşte görev tamamladık. Bakın şimdi. Hop. Şimdi. Yok. Şöyle. Lan. He. Şöyle gidelim. Ay oğlum. Ya. Görev var mı başka? Dur bir saniye o ne? Aa. Taş parçaları. Burayı tamamlamayacağım ya. Sıkıcı olur videoda. Bu ne böyle? He tamam. Acaba şimdi nereye gitsek? İnşallah video burayı da çekiyordur. Çekiyor ya. Sıkıntı yok. Oo, buraya bu kadar uzağa gidilir mi lan? Yok yok. Başka görev var mı? Var mı? Var mı lan? Oh my god. Burada bir görev var. Jetle gidilir mi lan? Nerede? Has siktir. Pardon da yani ayıp oluyor. Bu kadar uzak. Ay oğlum ya. Of, of. Sinir oluyorum. Böyle yerler açıldığında 60 FPS'ye sabitleniyor video. O zaman ben oraya gidince videoyu açayım. Ay aynen öyle yapayım. Hadi görüşürüz gençler. Evet, devam ediyoruz. Sizin için bir saniye, benim için 10 saniye. Aslında 10 saniye değildi yani. İşte. Bayağı uğraştım lan gelmek için. 21 kilometre nedir oğlum? Bir görev için bu kadar gelinir mi? Hadi lan hadi. Ne yüksekten uçmuşum be.
Siz kimsiniz lan? Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne yapıyor ya? Nerede? Heh, orada bir şey var. Aldım. Lan kimler savaşıyor ya? Sinir oldum bak. Şuraya gelin. Sen misin lan? Sen kimsin mal?
I'm looking for
He tamam, anladım. Şimdi ne diyor? Ay, beyaz kaplanlar. He, onları biliyorum ya. Şey, ormanda falan dolaşıyorlarmış. Şöyle ooo. Ah. Şöyle gideyim hızlı. Kötüler miydi beyaz kaplanlar? İyiler miydi? Hatırlamıyorum da. Bir grupmuş. Lan öküz gibi gittim ya. Şu parayı da alayım. Tamam. Tamamlamama yardımcı olur. Ha, bu birisi. Şurada %19 tamamlandı yazıyor işte. Aa! Ateş ediyorlar utanmazlar. Korktum lan ben. Au! O nasıl bir tepkiyse artık. Benim şeyim var lan. Saldırı tüfeğim var. Havanız kim oğlum? Aa, sniper'cı. Az önce kırmızı nişanı gördünüz yani. Yani kırmızı lazeri. Sanırım sniper'cıydı o. Şuraya gideyim de. Kimsin lan? Sen misin lan? Sen... Aa! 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 O siktir. Lan öl lan öl. Lan ölmedi ya şerefsize bak. Ya oğlum. Al lan al. Kafana bir... Oo! Her yerde lan lan. Çıkabil... Sıçayım ağzına. Ben de sniper'cı. Al. Burada sniper vardır %100. <gasps> Ayıp ayıp. Bu bir. Orada da bir tane var. Aa, ölüyorum. Bu iki. Başka ananı sikim. Oğlum acemide oynuyorum. Var ya o kadar zor ki.
Oo. O kadar zor ki anlatamam. Acemi'de oynuyorum bir de arkadaş. Böyle bir şey mi var? Lan! Nereden başladı orospu çocuğu? Nereden başlattı bizi? Neyse, ben videoyu devam edeceğim. Evet, yine sizin için bir saniye, benim için 10 saniye. Bu sefer direkt hayvan gibi dalmayacağım. Şöyle gizli gizli dalacağım. Piş. Neredesiniz lan piçler? Tamam. Okumuyorum, siz okuyun. Ben eriniyorum okumaya. Okumayı sevmem. Biliyorsunuz. Ay gördüler sikim ya. Of, küfür ediyor. İlla beni küfür ettiriyor. Sen. Au! Lan! Sis atma uç. Oh my god. Oh my god. Au! Sniper. Wow. Senin ağzına sıçayım. Ya. Oğlum tek tek gelin lan. Sniper'cıyı öldürdüm. Kimsiniz lan? Sen de kimsin? Senin lanet olası. Lanet olsun size. Bu Assassin's Creed'deki mora benziyor sanki. Ah. Şimdi onlara şöyle, tamam. Telsiz nerede? Telsiz. Oo, yakınmış. Sniper, wow. Az mermisi. Telsiz al. Silah sesleri duyuyorum. Her şey yolundaysa okuyamadım. Tabii küçük bir kargaşa, önemli bir şey yok. Tamam. Silah sesleri duymuş adam, kesin birisi gelecek. Kesin komutan momutan falan gelecek.
Now, my old friend, we shall
Cellat. Her şeydi sanırım, dost adam.
You punk!
Düşman da olabilir.
I told you what would happen if...
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Yine mi baştan başlatacak? Sikim ağzına. Ananı sikeyim. Eğer baştan başlarsa var ya bak. Şey yaparım. O görev bitirince açarım. Heh, iyi iyi tamam. Şuradandı. Aha, sen cellat orospu çocuğu.
Now, my old friend, we shall play.
Sen orospu çocuğusun.
Punk!
Ananı sikeyim. Piç öldürme. Ananı sikeyim. Bu sefer ben vurdum. Hay sikeyim dur. Evet, cellat öldürdüm. O piçi öldürdüm. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocukları.
Lan sıçayım ağzınıza. Mal niye orada bekliyorsun? Salak. Salağa bak ya. Salağa bak. Hay gelin lan, hepiniz gelin. Amına koduklarım. Saklanmayın lan. Sniper'cı senin de ağzına sıçayım. Ben senin punk, senin de ağzına sıçayım. Gelin lan. Ananı sikeyim. Piçler. Lan oğlum ne oluyor? Ne? Hep cellat. Senin de ağzına sıçayım. Ay cellat öldürdüm doğru. La cellat. Ay cellat diyorum. Hay. Hay ebeni sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu. Kim öldürüyor? La beni vurun onu vuracağınıza. Salaklar. Onu niye vuruyorsunuz? Onun günah. La sen de her yerde bir duruyorsun salak ya. Gerizekalı. Gitsene böyle. Heh, aferin lan. Adam çıktın. Diyeceğim de. Hadi koş. Koş salak. Bin motora bin. Aha aferin lan. Helal.
You saved.
Hayat. Evet tabii ki mal. Seni kurtardık. Kaydedin bari şuradan. Oh, sonunda. Çok gerildim lan oyun oynarken. Yani o görevde. Adam bir duruyor yerde.
Try to keep up.
E nereye gideceğiz mal?
White Tiger doesn't like waiting.
Ben seviyorum mu? Adama bak ya. Sanki biz seviyoruz beklemeyi. Nereye gidiyorsun? Ya oğlum. Motor sürmeyi bilse bir de. Çok ani dönüşler yapılır mı? Ben varım arkanda. Vururum bak seni. Çok yakışıklıyım lan. Yalnız oyunun grafikleri aa! Muhteşem. Oğlum o neydi lan?
It's enough.
Ha!
More of them.
Çarpıyordum. Ananı sikeyim. Au! Düşman pusus. Oğlum senin canın hala mal. Au! Az kala vuruyordum. Az kala vuruyordum orospuyu. Assassin's Creed'e benziyor lan şu.
Wow, I thought we were going to get killed. Now, let's go to the hideout.
Lan senin canın az mal. Sen önden niye koştura koştura gidiyorsun salak ya. Ben sarıya binerim bak arkadaş. He aferin lan. Oğlum yalnız oyunun grafikleri muhteşem ya. Ben kötü grafiklerde oynuyorum. Ona rağmen süper. O kadar güzel.
The White Tiger is American, you know, but he's a good man.
Aa, mal çarpıyorum sana salak.
Every time I gamble my money away, he would help me so I could keep providing him with info.
Ah!
I am grateful. I hope you will treat him well when you meet him, huh?
Lan.
I only wish I could have been less of a disappointment to him.
Aha, za önüne geçtim. Diyeceğim de sen benim önüme geçtin. Oğlum ne yapıyorsun salak ya? Mal motor sürmeyi bilmiyor sonra. Aa, oğlum. Al bak, iyi oldu mu? Motoru şey yapacağım senin yüzünden.
Soldiers, there's a price on my head, you know.
Tamam.
You're going no place till I...
Yine kaydedim lan, korkuyorum. Dur bir saniye, kaydedim oğlum. Ayıp olur bak yoksa. O kadar şey gider falan. Oyun arada sırada kapanıyor. Korkuyorum. Neredesin? Çok yakışıklıyım ya. Oğlum öldürdük mü lan adamı?
Hopefully something helpful for a change.
Ne diyorsun? He, tamam. Hayır oğlum, bir görev bitmedi lan. Albay. Au! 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 Aa! Sıçayım ağzına. Orospu! Lan! Kimsin amına? Ölüyoruz. Hayır, hayır, ölemem ben bak. Ölürsem ya oğlum sıçayım ben böyle. Silahına sıçayım. Lan! Salak, cana bak cana. Lan oğlum çöldeyiz. Al bomba götüne sok. Lan bombam yokmuş. Rezil oldum. Ha varmış lan. Aa tek tek bombası, hayır. Heh. Mermisi de varmış. Evet. Albayın anasını sikecektik de mermi bitti. Şu. Senin ananı sikeyim. Lan ben de mermi hemen biter diye hepsini harcadım. Ah. Lan silah sandım. Lan burası yamuk sanki. Ya da ben yamuğum. Bakayım. Doğru lan, orası yamuk. Şöyle şu piçi çağırak. Yani piç demiyorum de kankam. Ekipmanlar, keskin nişancı tüfeği, saldırı tüfeği tabii ki. Hay, heh. Geliştireyim. Geliştirmezsem olmaz, ayıp, ayıp olur, ayıp. Ve saldırı tüfeğini de aldık. Sayılır, dur. Hadi görüşürüz slot. Slot mu lan adı? Slottur. Tabi slot oğlum baş. Dur, heh, silah almadım mı? Mal. Neyse bu. Dur. Tıkla neyse. Ne diyorsun lan?
Bu kesin burada da benim tüfeğimden yok. Çünkü yani <laughs> neyse konuşamıyorum ben. Şu ay patla. Öl lan salak, öldü. Niye ölüyor mal? Data ay oğlum siktirin gidin lan be. Siktirin gidin. Aldı mı? Oh be. Bir data kartı. Ajanların standart kartlarından biri, kontrol edelim. Neyse boşver geç. Acaba? Benim silahım nerede? 3'e tıklıyorum almıyor, neyse. Oğlum ne oldu lan?
A chopper.
Silahım nerede?
Seems my ride's here.
<gasps> Helikopter neresi? Dur bir saniye, yine kaydedelim. Kaydetmek alışkanlık yapıyor biliyorsunuz. Yani şimdi çok havalı bir şey yapacağım.